Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim. Bahçenin çok güzel ürünleri gelmiş. Kaseler. Dörtlü frezya kase 175 cc.
100 liraymış 4 tanesinin fiyatı da.
Bunlar frezya diye geçiyor. Yine Paşabahçe'nin bir markası.
Hı hı. Güzel bir şeylere benziyor bunlar.
Şöyle dışları şeyli, tırtıklı. Bence de güzel.
Tamam. Onların dışında şu da var. Bu da yeni. Şeymiş. Dur bakayım fiyatı. Büyük bölmeli tabak.
Kaç?
129 lira Paşabahçe'nin.
Bunu da bir gösterelim size.
Olur bakalım.
Boyutlarına bir bakalım. Aa, çok güzel. 5 bölmeli. Harika bir ürün.
Şu var bölmeli Paşabahçe'nin saklama kabı.
Tereyağlı.
Saklama kabı diye geçiyor ama tereyağlık, dallık gibi. 100 lira.
Tamam, saklama kabı da olur.
Ha, etikette öyle yazıyor yani.
Bir bakalım. Aa, bu hafta hep böyle Paşabahçe ürünleri.
Cam ürünler.
Bak şöyle iki bölmeli.
Hı hı.
Şöyle sizlere yakından göstereyim. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle dışları tırtıklı, böyle değişik bir model.
Tamam, sen onu koyarken ben de şuradan dondurmalıklara bakalım. Paşabahçe'nin ikili 75 liraymış bunlar da. Şöyle yavaşça alayım da şimdi. Neden yavaşça alıyorum? Ambalajı falan yırtık olursa sıkıntı olmasın diye. 75 lira. Dediğim gibi bu da Paşabahçe'nin.
Şöyle üçlü su bardakları var arkadaşlar. Fiyatı 169.
169.
Ama güzel değişik bir bardak. Şöyle bakayım cc'sine falan ama bir şey görünmüyor bunda.
Etikette yazar büyük ihtimalle, bakar.
Hı hı, tamam.
Yok, okunmuyor orası.
Şöyle kavanozlar gelmiş arkadaşlar. Paşabahçe'nin bunlardan.
Bunların fiyatı 100 lira. Hı hı.
100 lira mı? Tamam. Şöyle cc'si yazıyor mu?
Yok. Etikette yazıyor mu?
Şöyle ben.
635 etikette yazıyormuş.
Tamam. 635 cc. Bak ne kadar tatlı. Şöyle gösterelim yakından.
Bir dakika şöyle yapalım. Ha. Tamam, yola tutalım mı?
Onun bir büyüğü mü var bir de?
Başka bir modeli var, büyüğü yok.
Ha, değişik bir modeli daha var arkadaşlar. Onları da size sunacağız.
Şu var bak. Bu da 100 liraymış yine. Bunun şeyi modeli daha değişik. Kapağı bambu.
Kaç cc?
630.
Tamam. Bak bu da böyle bir model. Bambu kapaklı. Bundan benim var. Kullanıyorum. Memnunum. Bilmiyorum sizden memnun musunuz? Siz de kullanıyor musunuz bunlardan? Sorayım size. Cevap bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlara lütfen. Şoka çok güzel şeyler gelmiş. Nihaleler.
Bu silikon ürünler ne alırsan 25 lira. Yeni gelecek ürünler.
Ne alırsan 25 TL.
Hı hı.
Bak fiyatını da söyledik. Şöyle tutacaklar var. Bunlar işe yarıyor mu acaba? Bilmiyorum. Hiç kullanmadım.
Vallahi bilmiyorum ki acaba nasıl işe yarar mı ya?
Ben de bilmiyorum. Şöyle bakalım. Eğer bilen varsa lütfen yorumlara yazarsanız seviniriz. Şöyle bir şey var. Bu kek kalıbı mı?
Aynen. Baton.
Baton.
Kek kalıbı galiba. Aynen, mini baton kek kalıbıymış.
Mini baton.
Şöyle bak şeyler var, fırçalar var.
Spatula, kaşık var. Şöyle bir tane var spatula.
Spatula.
Fırça, bu kadar.
Galiba her şeyi gösterdik. Aynen.
Bu kadar, bu kadar.
Bunlardan da ne alırsan 25 lira.
İyi, 25 liraya bence.
Bence de iyi ya. Değil mi?
Yani siz ne düşünüyorsunuz? Pahalı mı, ucuz mu? Sizlerin fikirleri de bizim için değerli. Şöyle bak, yeni gelecek ürünlerden Vif Ahmet'in rendeli saklama kabı da geliyor arkadaşlar. 4500 milim. Bunun fiyatı ne kadardı?
179.
179. Şimdi şunu açabilirsem bir bakacağım nasıl. Nereden açılıyor bu ya?
Bir bakayım.
Bir bakalım dur.
Orası ters. Orası değil.
Şöyle.
Şuradan.
Ha, şuradan mı açılıyor?
Bak şuradan yukarı doğru yapacağım. Evet aynen.
Ha, şöyle.
Hı hı.
Tamam. Şöyle açtım. Şurada rendesi. Şöyle. Şöyle göstermek için ayrıntılı. Tamam. Bu şekilde. Böyle ütü masası da gelmiş arkadaşlar.
Mini.
Şeye, şoka. Çok güzel mini marka. 30'a 74 santim ölçüleri var. Fiyatı ne bunun biliyor musun?
Yok yazmıyorum yeni olduğu için ama bulunca biz yazalım.
Çünkü yeni olduğu için.
Olur mu?
Aynen bak bunlar da yeni ürünlerden. Çok güzel.
Kap kavanoz kapakları var. Onlu. Bunların renklerini de göstermeden edemedim. 25 TL 10 tanesinin fiyatı. Yeşil ve kırmızı. Ay vallahi çok güzel renkleri. Ben en çok yeşilleri beğendim. Tabii gel şunlar daha çok kullanılıyor sanki değil mi?
Bence de yeşil. Yeşil daha güzel.
Ekose. Ama bence de en güzeli bu. Böyle ikili baharat değirmen seti var Kiwi'nin. Bu da yeni ürünlerden. 499 TL'ymiş. Şöyle gösterelim. Şöyle açıyorum. Öyle.
Diğeri de aynısı.
Aynen. Sinbo'nun saç kurutma makinesi var. Bak modelin adını da göstereyim. 1099 TL'ymiş. Şöyle tost makinesi var. 659 lira. Şu, o da Sinbo'nun. Arzum Olivia seramik taban ütü var. 1000 lira. Şu saç kurutma makinesi var Arzum'un. 900 lira.
Moment'in filtre kahve makinesi 1500 TL. Türk kahve makinesi 850 lira. Dur, bak Singer'in dikiş makinesinin fiyatını da buldum. 5990 liraymış. Katlanır tutma saplı büyük tabure var. Bu da 100 liraymış. Şöyle kulplu termoslar gelmiş. Piknik çantası. 20 litre 349 lira. Bak burada açığı da var. Şöyle göstereyim. Şuradan tutma yeri de var. Hatta şöyle farklı rengi de var. Böyle mavimsi. Bir de bir şey daha var. Onu da göstereceğim İnşallah. Şöyle bir tane var. 229 lira. Bu da desenli termos çanta diye geçiyor. Bak şöyle farklı rengi ve burada bu rengi var. Şöyle 20 litrelik buzi termos var. 800 lira. Bir de musluklu termos var. Pislik. Ay piknik pardon, pislik ne tövbe yarabbim. Şöyle şoka çok güzel değişik çok amaçlı örtüler gelmiş. Bunlar böyle piknik masası için falan da kullanılıyor. Bak şöyle göstereyim. Ölçüsüne bir bakalım. 155'e 155 kare şeklinde. Ve bir sürü de farklı rengi var. Ben bunların renklerini çok beğendim. Şöyle bak bir sürü farklı rengi var. Dediğim gibi şu arkadakilerden de göstereyim. Burada sanki daha hoş duruyor ışıktan dolayı. Ha şöyle yapayım. Ha. Bak bunları da erkenden bulduk. Güzelmiş. Şöyle değişik koltuk örtüleri de gelmiş. Bunlar da yeni. Koltuk örtüleri ölçüleri de 170'e 210. Bunlar yeni olduğu için henüz fiyatını ve etiketini koymamışlar. Ama biz bulduğumuz zaman altına ekleyeceğiz mutlaka. Bunun şeyine bakabilir miyim? %100 pamuk falan. Hani o şey yazıyor mu? Göremedim sanki. Bakayım. Bir şey yazmıyor ya. Acaba kayar mı diye düşündüm de kullanan varsa yorumu bekliyoruz, yorumlarınızı. Çünkü kayarsa pek de bir işe yaramaz. Yani koltuk örtüsü olduğu için soruyorum yani. Almak isteyenler için de güzel bir fikir olur. Yastık var. Klimalı yastık galiba değil mi? Evet. Kesin 50'ye 70 falandır. 50'ye 70'miş. %100 polyester klimalı yastık. Markası da şu gördüğünüz gibi. Bak bu da yeni bir ürün. Güzel görünüyor. Koltuk örtülerinin de fiyatını bulduk. 149 TL'ymiş bunlarla. Böyle Keramika'nın fincanları gelecek. Bak gelmiş daha doğrusu bizim şoka. Bir saniye bu ne? <laughs> Şöyle ne kadarmış? 75 lira. Bak bunlar yeni. Şöyle alayım mı? Oradan hiç görünmüyordu.
Tabii.
Şöyle. Bir de onu ver. Şu çok güzel şu.
Bir de sadesi var.
Bak bunlar yeni gelmiş ve ben yeni gelen bir şey daha gördüm. Şahane bir şey, onu da göstereceğim bak, biraz. Bu da yeni.
Şem salatalık meyve tabağı.
Bunun fiyatını bulamadım. Ama bak yazıyor mu ya? Papatya meyvelik değildir herhalde.
Değil değil.
Bunu bulunca yazalım. 24 santim.
Yeni ürünler.
Bunlar da yine yeni ürünlerden pipetli ananas suluk 720 cc 25 lira. Bak güzel görünüyor bunlar. Böyle 3 farklı rengi var. Turuncu, sarı ve kırmızı. Bunun da bir resmini çekeyim ben size erkenden bulmuşken gösterelim.
Şöyle. Bak bu da yeni gelmiş. Azra kadın taşlı terlik tek bantlı 139 TL. Bir dakika nasıl tutsak? Heh, böyle olsun. Böyle güzel görünüyor. Bak bunu da bulduk. Şöyle çift bantlı terlikler de gelmiş. Bunlar da 139 TL. Ya zaten bunların genel fiyatı galiba böyle değil mi terlikler şokta? 139 TL civarında. Bak bunu da erkenden bulduk. Bir de şöyle lastikli çarşaflar da gelmiş, gördün mü? Çift kişilik ve tek kişilik olmak üzere. Çift kişilikler 149, pardon tek kişilikler 149 TL, çift kişilikler 179 TL.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Fiyatı 350 liraymış. Şöyle size gösterelim. Boyutları da gayet güzel. Şöyle
İki farklı rengi var.
küçük de değil, büyük de değil.
Hı hı.
Tam böyle ideal bir boyutlukta. Şöyle bak şoka çok güzel yeni gelecek ürünlerden renkli kapaklı saklama kapları geliyor arkadaşlar. Dörtlü 175 TL, 310 cc. Bak şöyle renk kapakları renkli renkli.
Hı, modelin adı da şu. Puding modelin adı.
Hı.
Bunlar gayet, gayet güzel oluyor bence ya. Çok kullanışlı oluyor. Bir de kapaklı olması da ekstra iyi. Cam kapakları da şöyle plastik mi denir?
Evet.
Evet, plastik. Hı hı.
Kullanıyor musunuz arkadaşlar bundan?
Silikon denir, silikon mu denir buna? Ama yok, sert plastik.
Plastik, sert plastik.
Silikon değilmiş. Hı hı.
Bunlardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Bize de bir fikir olur. Herkese bir fikir olur. Sizden yorum bekliyoruz. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle gördüğünüz gibi Paşabahçe markası.
Hı hı. Bunların en son resmini çekeyim ben. Şimdi devam edelim direkt.
Bak şöyle sürahiler var. 129 liraymış bunlar.
1300 cc.
Hı.
Yine dediğim gibi Paşabahçe'nin bu da. Bu hafta hep Paşabahçe ürünleri var bak.
Paşabahçe'nin. Oo süper.
Hı hı.
Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle indirimli ürünleri, yeni gelecek ürünleri kaçırmamış olursunuz. Sizden o hype puanından da istiyoruz. Şöyle kanalımıza da lütfen abone olmayı da unutmayın. Şöyle Paşabahçe'nin çay tabağı da geliyor arkadaşlar. 6 kişilik.
12 parça 6 kişilik dantelmiş modelin adı da.
Dantel model.
Aynen şöyle göstereyim. Bunu da erkenden bulduk. Bizim şoka erkenden gelmiş bu.
Güzelmiş. Gerçekten de güzel ha.
Bak şöyle o neymiş?
Makaslı.
Makaslar mı? Tamam önce onu göster. Açık zaten hazır.
Şunu. Şöyle neymiş bu? Masa lambasıymış. Markası da bu. Diamond masa.
Forever Diamond masa lambası.
Allah Allah, bu nasıl bir şey? İlk defa görüyorum. Bunun LED.
LED galiba.
Bu da 299 lira bir fiyatı var. Şöyle size gösterelim. Çok şık bir ürüne benziyor. Siz ne dersiniz? Bak gayet güzel bence.
Şuradan makaslardan devam edelim. Bunlar da yepyeni ürünlerden.
Bunlar da Rock'un markası mutfak makası diye geçiyor. Rock mutfak makası. Ay söyleyemedim de pardon. Bazen böyle bir dilim sürüşüyor, kusura bakmayın. Şöyle yeşil.
İki rengi var. Gri, yeşil sanırım.
Başka yok mu? Mavi de var.
Ha, mavi de varmış.
Dur bakalım daha neler çıkacak. Bir de beyaz olması lazım. Sen şunları al bakayım.
Vardır. Vardır. Kesin beyaz da vardır yani.
Çünkü pembe var. Bak.
Şöyle
Ay bunların da renkleri çok hoş değil mi?
çok güzel, çok hoş.
Fiyatlarını da söyledik zaten.
Başka da yok ha.
Tamam, bunlar olsun.
Beyaz yok.
50 TL.
Bunlar 50 TL arkadaşlar. Mutfak makası diye geçiyor. Şahane. Her eve de lazım. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikriniz nedir?
Şöyle iki bölmeli saklama kabı var. Yine bu da Paşabahçe'ninmiş.
Bak bu da saklama kabı diye geçiyor arkadaşlar. 100 liraymış bunun fiyatı. Şöyle CC'sine bakalım yazarsa. Şöyle iki bölmeli bak göstereyim.
Yazmıyor, baktım ama.
Yazmıyor, ben de baktım da. Şöyle iki bölmeli olması güzel.
Hı hı. Onun da bir resmini alayım.
Gayet şık bir ürün.
Şöyle ikili mama su kabı var.
Tamam. Ha, bebiş şeyler için, kedicikler için, şeyler için, işte hayvanlar için.
Hı hı. Aynen, zaten havalar da çok sıcak. Şimdi yani böyle çok bence güzel olmuş bu.
Evet.
Hı hı.
Kedicikler için, köpekçikler için, hepsi için.
Unutmayalım onlar için de su koymayı dışarı.
Onları da unutmayalım. Mama, su koyalım lütfen elimizden geldiği kadar.
Aynen. Havalar da çok sıcak.
Çünkü biz onlara bir şey vermezsek onlar aç kalır. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Espresso fincanı dörtlü.
Bunlar da 100 lira. Kahve ve ekspres söyleyemedim de.
Espresso. Hı hı.
Fincanı. Gayet de güzel. Dörtlü. Bak 290 cc su bardakları da gelmiş. 25 TL bir fiyatı var. Bak bunlar da çok güzel. Benim hoşuma gitti. Şeyi, ölçüsü falan güzel.
25 lira. İyi bence fiyatı da çok şey değil yani.
25 lira. Fiyatı da iyi.
Kötü, böyle pahalı bir şey değil.
Şurada ne var? Tereyağlık mı var?
Tereyağlık.
Gel ona da bir bakalım.
Yine Paşabahçe'nin 100 lira.
100 lira mı fiyatı?
Modelin adı da Basic'miş.
Şöyle bir tutar mısın şunu?
Tutarım.
Bir bakalım, gösterelim.
Şöyle. Bunun üstüne koyarsan. Direkt bunun üstüne koyuver. Koy koy üstüne üstüne. Evet.
Üstüne mi koyacağım? Ha şöyle.
Altı tabanı benim elimdeki. O seninki de kapağı.
Tamam.
Şöyle.
Çok şık duruyor değil mi?
Aynen, güzel bir model.
Şöyle buzdolabında içine tereyağı da koydum mu harika olur. Şöyle paşa gelecek ürünlerden. Bunlar da fiyatları 99 liraya düşmüş. Kaç?
119 liradan 89 liraya düşmüş.
Ha, 89 liraya düşmüş pardon.
Şöyle çocuk terlikleriymiş bunlar.
Ama güzeller baksana. Ayakkabı şeklinde şöyle. Şunlar da var. Bakayım şunlar şöyle terlikler de var. Şunları da gösterelim. Kırmızı.
Şimdi arkadaşlar şoka çok güzel yepyeni ürünler gelmiş. Onları size gösterelim. Şöyle bir tane hasır sepet gelmiş. 40 santimmiş. Bunun fiyatı 249 lira.
Bayağı da güzel. Bak onlar da yeni, erkenden bulduk biz bizim şokta.
Yeni gelecek ürünlerden. Şu pike yatak örtüsü de yine 249 lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Bu da 200'e 230 ölçüleri. Bak şöyle göstereyim. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle. Bak şöyle şuradan göstereyim. Dokusu da güzel yani şöyle. Baksana rengi de güzel.
Hı hı.
Şöyle. Bak şöyle buz küreleri gelmiş. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle dörtlü. Fiyatı neydi?
29,5 lira.
29,5 lira. Ne güzelmiş bunlar ya. Şuna bak çok değişik. Bak şurada hilal sebze soyacağı var. 49,5 liraymış bu soyacaklar.
Şöyle size çeşitlerini göstereyim. Bak. Şöyle var. Ne kadar güzel çeşitleri var. Bir de şu var. Şu.
Soyacak, oyacak.
Oyacak. Hepsinden var. Bak şöyle pasta yufka mufka.
Pizza doğrayıcı.
Pizza doğrar.
Öyle yazıyor. Bak şurada yazıyor hepsi.
Yufka. Ha, pizza doğrayıcıymış.
Çırpıcı da varmış ama o yok.
Çırpıcı da mı var?
Yani normalde olması gerekiyordu ama almışlar herhalde.
Almışlar. Böyle çeşitleri böyle.
Şöyle bak, şişe açacağı, pizza doğrayıcı, ikili rulet, hilal soyacak, sapan soyacak, oyacak ve çarpıcı.
İsimleri yazıyor.
Ay çırpıcı, çarpıcı ne ya?
Şundan çırpıcıyı almışlar.
<laughs>
Oyacak duruyor. Şu işte. Şu. Oyacak nerede? Oyacağı da almışlar. O da yok.
Evet o da. Bak şöyle yeni gelecek bir ürün daha bulduk.
Evet.
Pratik çamaşır askılı ve kurutmalı.
Pratik kurutmalı. 249 liraymış. Fiyatını da sorduk, öğrendik. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Aslında güzel böyle. Mesela bilmiyorum yani benim hoşuma gitti bu.
Kullananınız varsa yorumlarınızı bekliyoruz.
Nasıl bir şeydir yani bu bilmiyorum. Ben de almak istiyorum ama kullanabilir miyim? Şöyle makaralı.
Şöyle ipi farklı renk olan da var bak. Bu kırmızı gibiydi, bu da mavi gibi.
Ama bunlardan alacağım ya bir tane. Hoşuma gitti benim. Dur bakalım. Gene siz de kullanıyorsanız bize yorumlara yazın. Bunlar da Şok'a yeni gelecek ürünlerden. Bizim Şok'a erkenden gelmiş. Şöyle Paşabahçe'nin çay bardaklarından. Fiyat
Hem tabağı var hem bardakları var. Fiyatı da 249 lira. Çok uygun.
çok uygun baksana. 12 parça arkadaşlar. Çok da güzel. Ben şeklini de beğendim. İnce belli bak. Şöyle. Bak bu da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 199 lira. Az önce büyüğünü göstermiştik. Bu da bir küçüğü. Bak bu güzelmiş ama. Şöyle güzel bir tepsi. Şöyle kadın ip askılı pijama takımı var. 249 liraymış bunlar. Şöyle resimde görüldüğü gibi.
Bunlar da yeni ürünler, yeni gelecek ürünlerden.
Evet, yeni ürünler. Şöyle puan, şöyle benekleri var. Puantiyeli gibi. Bu da kadın kolsuz şortlu pijama takımı. Bunun fiyatı da 249 lira. Şöyle bak modeli. Şöyle. Açmışlar zaten. Ben bir şey yapmadım. Şöyle göstereyim size modelini. Şöyle bak. Yırtmışlar şeyi, muşambasını. Ben de şöyle o vesileyle ben de size göstereyim. Bak şöyle. Güzelmiş ama. Bak şöyle makyaj bakım çantası gelmiş. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı 109 lira. Bak ne güzel renkleri var. Şunu beğendim ben mesela. Şöyle iki renk var. Şuraları biyeli bu şekilde. Şöyle bak. Bayağı büyük.
Katlanır masa var.
Büyük.
599 liraymış bu da.
570'e 105 santim. Bak bayağı da büyük yani.
Bak şöyle Keramika'nın 13 parça bir kahvaltı takımı var. Bu da 409 liraymış.
Şöyle bir bakalım bakayım nasılmış.
Kutuda.
Kutuda. Kutuda.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Görebiliyoruz mu?
Aa güzelmiş ha deseni de.
Bak bak güzel. Gel bakayım. Şöyle.
Göster bakayım.
Bak çay tabakları bu şekilde.
Şu da çay bardakları.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Bak şunu da gösterelim. Çok güzel.
Hı hı. Öbürleri zaten bantlı. Bunu açmışlar.
Hı hı.
Öbürlerini gösteremiyoruz. Daha var içinde çünkü. Bak şu kutu var daha içinde.
Bu ne? Bu da şeymiş. Yemek takımıymış.
Dur ona bakalım.
Porselen.
Dur.
Esse'nin. Onu koy. Onu şuna bakalım.
Hı, bir de ona bakalım. Bakın. Bir saniye.
Şu. Var mı fiyatı?
Vardır.
Yok. Galiba.
Buluruz. Dur dur. Bak. Aa, ne güzel bak. Şundan iki tane var. Bir dakika. Şundan da 4 adet var. Bak şunun güzelliğine bak.
Aa, bu çok güzel.
Dur daha daha güzelleri var şurada. Bak bak.
Şöyle şunu da gösterelim size.
Hı.
Heh.
Al.
Ah, aldım. Bak onun bir de şöyle büyükleri varmış. Servis tabağı şeklinde olanları.
Şöyle.
Onlar da bu şekilde. Çok güzel bir takım. Bunun fiyatı yazmıyor ama bulursak güzel çiçekler var. Bunlar da 69.90'mış.
Bunun fiyatını öğrendik. 260 liraymış bu.
Bebek yatağı değil mi bu?
Hı, bebek yatağı bak şöyle. Bunu merak ediyordum. Sizin için sorduk, öğrendik. 4 bölmeli çok amaçlı dolap var. 1149 lira. Şöyle bak. Ölçülerini de göster.
Şu şekilde. Bu neymiş?
Dur ona da bakalım.
Step tahtası. Bu da 132 liraymış.
Şurada arkada şey var. Traktör var. Pilsa'nın 1299 lira. Setlerinin fiyatı da 350 TL'ymiş bak. Şöyle. Resimde görüldüğü gibi.
Hı.
Bunun farklı bir rengi daha var. Dur bunu da göstereyim size. Şöyle kırmızı rengi var. Bak bu da güzelmiş. Canlı bir renk. Şöyle bir kırmızı bir de siyah kalmış. Sepetler var. 35 litre 199 lira. Şöyle iki rengi var. Bir yeşil bir gri. Şunları söyleyelim mi?
Söyleyelim ama fiyat yok.
Olsun. Gene bir gösterelim. Bunun küçük boyu da var. Eğer bulursak biz size yazarız. Bak şunlar var.
Şunun fiyatı var bak. Borosilikat cam mısır patlatma kabı 229. Bunu sormuştuk. Mikrodalgada patlatıyor musunuz galiba bunu? Öyle demiştiniz.
Evet.
Yani yorumlarda öyle demişlerdi.
Evet. Evet. Biz bilmiyorduk. Siz söylemiştiniz. Onun için de ayrıyetten teşekkür ederim size. Bize kim cevap verdiyse yorumlarda.
Bak bu da yeni gelen ürünlerden. Fiyatı 300 lira.
Şöyle bir bakalım. Bak açalım da bakalım.
Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Tut bakalım.
Tuttum. Çıkmıyor.
Şöyle altından çıkar çıkar.
Heh. <laughs>
Niye çıkmıyor lan? Bir saniye dur. Bekle. Şimdi çıkartmaya çalışacağım onu da.
Çıkar da.
Heh.
Heh, heh. Şimdi oldu. Şöyle tuttum.
Tut şöyle. Hı.